Cumhuriyet Halk Partisi'nde İzmit Belediye Başkan aday adaylığı için Emre Andız, Hüseyin Erol, Hakan Tanta ve Ulaş Yıldız aday adaylığı başvurusunu gerçekleştirdi. Adaylar sekiz Aralık tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı tarafından Kocaeli'de görevlendirilen Eskişehir Milletvekili Utku Çakır Özer ve Bilecik Milletvekili Yaşar Tüzün ile özel görüşme gerçekleştirdi. Kocaeli Spor'da bir dönem yönetim kurulu üyeliği yapan ve bir alüminyum firmasının sahibi Ulaş Yıldız, aday adaylığı çalışması kapsamında bugün Cumhuriyet Halk Partisi İzmit Mahalle Temsilcileri ile bir araya geldi. Ulaş Yıldız Partisi'nin mahalle temsilcilerine hitaben şöyle konuştu. Siz mahalle temsilcilerimizin görüşünü almak için sizleri buraya davet ettim. Daha iyi nasıl olabiliriz? Onu konuşacağız. Uzun yıllar yaşam mücadelesi vererek çalıştık. Bugün gelinen noktada farklı amaçlarla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerin arasında yeni gibi gözüken bir arkadaşınız olarak kendimi tanıtmak istedim dedi.
Ee, sizleri tek tek arayıp davet ettim. Hem sesinizi duydum hem de kendinizi burada görme üzere e, toplandık. E, ben öncelikle kendimi kısaca bir size tanıtmak istiyorum. Bunun akabinde de e, sorularınız varsa bunları da alabilirim. Daha sonrasında da e, ilerleyen günlerde e, sık sık bir araya gelmeyi planlıyoruz. E, bizim projelerimiz, anlatacaklarımız, sizlerin söylemek istedikleri, sizlerin e, karşısına çıkan, sizlere e, dahil olan bir kardeşiniz olarak e, bunun başka açıklamasını da e, yapmak istiyorum. Biz aile olarak, köken olarak e, sosyal demokrat bir aile çizgisindeyiz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında e, babam bu partinin e, üyesi, on bin yirmi dokuzuncu üyesi. Uzun yıllar e, siyasetin içinde bulundu. Uzun yıllar çalıştı. Daha önceki e, milletvekili, belediye başkanı e, büyüklerimizle birlikte ciddi siyaset e, yaptı.